Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım Mustafa Muhammed ve alihi tayyibine tahirin ve ashabihil muntecebin. Bugünkü dersimiz okuduğumuz dördüncü dersin hulasasıdır. Bu hulasasını da gerçi daha önce bildirmem gerekiyordu. Şey yapmadı, aklıma gelmedi. Said hocamıza şey yapalım, Said hocamız okusun, bize anlatsın. Olur mu?
Vallahi hocam ben bugün bir yerdeyim yani biraz çok müsait değilim.
Öyle mi?
<laughs> Yani sesler gelir.
Şeydir ya arkadaşlardan hem çünkü okuduğumuz dersin özetidir.
Kadri hocam ama başlasın Bismillah desin.
Tekrardır, tekrardır.
Başlasın.
Bu hulasa özet.
Kadri hocam sen bugün yap, ben başka bir gün yapayım inşallah. Sen bugün yap. Mela Kadri ise de Mela Kadri yapsın hemen.
Hangisi, hangi Şahidin hocam,
Caiz mi? Ha ya da Şahidin hoca tabii tabii fark etmez.
hangisi şey yapmak istiyorsa bir şey yapsın bunu.
Hangisi müsaitse bir öyle bunu yapalım. Bunu her birimiz bu hulasayı biz
Vallahi ben şu anda ben de yolda, ben de gideceğim arabaya, ben şey yapamam, tamam.
Tamam, siz de çıktınız devreden.
Evet,
<laughs> Şahidin hocam.
Evet.
ben okuyabilirim. Ben okuyabilirim.
Keke Mela Şahidin. Dest pê bêje ya Allah.
En iyisi Murat Hocam, devam et.
Öyle mi? Tamam o zaman.
Evet.
O zaman okuyoruz.
Tamam.
Biz okuyoruz.
Tamam.
Hop. Euzu billahi min Şakir hocamız başta yapsın. Biz onu unuttuk.
Bana sıra vermediniz. Yok, sizden devam edin.
Yok. Sıra verdik daha bak unuttuk dedim. <laughs>
Hocam zaten Mela Şakir'e ses sunmaya gerek yok.
Müsaitseniz okuyabilirsiniz.
O zaten hem ehlül beyttir hem sahibül beyttir yani.
Sahiptir. O sahiptir değil mi?
O sahibül beyttir yani.
Ben okuyabilirim.
O söyleyecekse onun zaten izne gerek yok. Ama dest pê Mela Şakir. Bismillah.
Ben okuyabilirim.
Tamam, buyurun okuyun.
He oku oku niye okumayacağız? Hepimiz okuyalım. Aynen aynen. Buyur.
Okuyayım mı?
Aynen.
Okuyun. Bugün başlatalım. En azından bu özetleri şey. Çünkü özet tekrardır. Önceki dersin tekrarıdır. Açıklanması gereken yerlerde de müdahale ederiz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Hulasatul kavli. Sözün özeti. Ben ibare üzerine gideceğim. Eğer bir açıklama falan gerekirse Murat Hoca yapar. Evet. Tüsta'melu kelimeta el ilmi vel felsefeti fi Avrupa bi ihlalil Avrupa hilal el kurunil ahireti fi mukabili ba'dihima.
Evet. Bu ilim ve felsefesi kelimesi kullanılmıştır Avrupa'da. Evet, hilal kurunil ahir. Son asırlardan fi mukabili ba'dihima. Yani bazıları bazıları karşısında kullanılmış. İlim felsefe yerine, felsefe ilim yerine kullanılmış. Veyahut karşısında, mukabilinde, karşısında kullanılmış. Lidalike
Birbirinin yerinde değil de birbirine zıt olarak, Birbirine mukabil bir şekilde kullanmışlardır.
karşısında. Kullanmış. Doğru. Liza ra'ayna minel lazım aleyna tawdi' minel lazım tawdihu ba'd istilahatil ilmi ve felsefeti. Bunun için bize gerekir ki bu ilim ve felsefe deyimlerin bazı deyimlerini açıklamamız gerekir. Evet. İnnel iştirakel lafziye ve vücudel maanil muhtelifeti lil lafzil vahidi yueddi adeten ila meşakile ve mehalatin fi dirasatil ilmiyeti. Yani lafzi bir iştirak, yani bir lafz birkaç manaya geliyorsa ve vücudel maanil muhtelifeti lafzil vahidi, tek bir lafzın farklı farklı manaları bulunması bu yueddi yol açar. Adeten genelde ile meşakile ve mehalatin, yani sorunlar ve karma karışıklar fi dirasatil ilmiyeti, ilmi araştırma ve incelemelerde. Ve la siyema hususen fil buhusil felsefiyeti, özellikle de felsefi araştırmalarda. Ve min huna kâne minel vacibi tavdihul ma'nel maksudi minel mustalahatil musta'meleti fi zâlikel mebhas kable duhuli fi samimil mevdu'. Ha ve min huna, yani bundan yola çıkarak kâne minel vacibi, gerekir ki tavdihul ma'nel maksudi, yani kastedilen, amaçlanan mananın açıklaması minel mustalahatil müste'meleti, kullanılan bu deyimlerden fi zâlikel mebhas, bu konuda. Yani bu alanda hangi terimi biz kastediyoruz felsefeden veyahut ilimden, onu açıklamamız gerekir. Kable duhuli fi samim mevdu'i. Konunun yani içerisine, konunun içerisine girmeden önce bunu açıklamamız gerekir.
Hop, bunu özetlersek, yani burada bu ikinci noktayı özetlersek, şimdi müşterek-i lafzi, bir müşterek-i lafzi diye bir kelime söz konusuysa, ki biz söylemiştik müşterek-i lafzi bir lafız için eğer birkaç tane mana söz konusuysa ve birkaç tane muhtelif mana kelime için var ise bu her halükarda hem sorunlara neden oluyor hem demagojiye neden oluyor.
Evet.
Muğaletat yani demagoji, muğaletelere neden oluyor. İnhiraflara neden oluyor. Yanlışlıkların anlaşılmasına neden oluyor. Dolayısıyla özellikle diyor felsefe konusunda böyleli kelimeler, böyleli istilahlar, terimler söz konusuysa kesinlikle ve kesinlikle konuya girmeden önce o kelimelere yüklenilmiş olan manadan hangi mana kastedilmişse onu ilk önce belirtmemiz gerekiyor. Eğer bu muhtelif manalara gelen kelimeler kullanılıyorsa ve bu kelimelerden hangi mana maksat ve kast edilmiş ise onu belirtmeden konuya girsek birçok nedenle bu birçok sorunlara neden oluyor ve birçok mugalataya, inhirafa neden oluyor. Dolayısıyla ilk önce o terime, o ıstılaha yüklenilmiş olan manadan hangi mana kastediliyorsa onu ilk önce belirtmemiz gerekiyor. Tamam hocam, devam edin.
Evet. Üç. Likelimetil ilmi maani istilahiyetun mütenevvi'atun ehemmuha. Yani bu ilim kelimesinin birkaç tane terimler, manaları var. Terim manaları var. Değişik değişik. En önemlilerinden şimdi sayıyor. Bir, el-i'tikadul yakiniyyü. Yani ilim demek yakini bir inanç. Birinci manası. A. B. Mecmuatul kadayel mütenasibe. Yani birbirine uyumlu bazı, yani bir grup konular ki e'amme minel cüz'iyeti vel kulliyeti. Yani bu konular külli mi cüz'i mi fark etmez. Hem külli hem cüz'i olarak birbirine uyumlu olan bir grup konuları ilim denir. Onlara mesela ilmül felsefeti ya ilmül nahvi, ilmül sarfi vesaire. C. Mecmuatul kadayel amme. Şimdi genel konular grubu. Bu da e'ammu minel hakikati vel i'tibari. Bu ilmi hakiki veyahut ilmi itibari fark etmeksizin her ikiyi de kapsayacak şekilde genel konular grubuna ilim denir. D. Mecmuatul kadayel ammetil hakikiye şimdi. Bu gerçek konular grubu. Burada gerçek grubu isterse ben H'yi de okuyayım. Bizim hoca bu hakiki manayı açıklasın. H. Mecmuatul kadaya tecrübiye. Şimdi de yani deneysel konular. Yani mesela tıp ilmi gibi veyahut başka denemeye gerek olan bu yani böyle maddi konular deneme, tecrübeye, deneye gerek olan konulara gene ilim denir. Ve şimdi ona bilim diyorlar. Şimdi ona bilim diyorlar değil mi? İlim yerine bilim diyorlar.
Evet.
İşte ona da o ilmin bir manası da odur. İşte D'yi istersen açma hocam eğer zahmet olmazsa.
Evet. Hop. Diyor ki bu kelimelerden, yani bu <clears throat> birçok anlama gelen terimlerden bir tanesi de ilimdir. Zaten dün de bundan bahsetmiştik. İlmin lügat anlamında şek şüphe yoktur, ihtilaf da yoktur. Farsça'da danış deniliyor, danisten deniliyor. Bilgi dediğimiz sözcük anlamında bilgi diyoruz. Ama bu ilim kelimesinin istilah olarak kullanıldığı zaman, çünkü istilah, bu noktaya dikkat etmek gerekir. Daha önce elbette işaret etmiştim. Yine hatırlatma babından söylüyorum. Şimdi lügat anlamı dil taraftarları, o dili konuşanlar tarafından yüklenilmiş olan manadır. Ama istilah dediğimiz zaman, istilah yani kişinin algısını ifade eden sözcüklerdir. Bir bilim dalında birisi düşünmüş, bir alim düşünmüş ve o düşünen alimin zihninde, üzerinde düşünmüş olduğu konu hakkında bir algı oluşmuş ve o algıyı ifade etmek için kelime kullanılıyor. O algıyı ifade etmek için kullanılan manalara ne diyoruz? Istilahi diyoruz. Kişinin zihninde algı şekillenmiş, o şekillenmiş olan algıyı ifade etmek için o sözcüğü kullanıyor. Onun için biz buna ıstılah diyoruz. Yani o bilim dalında ki uzmanların zihninde şekillenmiş olan algıyı ifade ediyor.
Öyleyse o zaman o kişi o algısının ne olduğunu ilk önce bize açıklamak. Kelime ilim kelimesini eğer kendi zihninde şekillenmiş olan algıyı ifade etmek için kullanıyorsa o algıyı ilk önce bize açıklaması gerekiyor. O ilim kelimesinin de sözcük anlamında diyor bir şey yoktur, bir sorunu yoktur. Herkes tarafından biliniyor. Ama istilahi anlamında 5 tane manada kullanmışlardır. Birincisi nedir? El-i'tikadül yakiniye. Yakini itikat ki dün de buna da işaret etmiştik. El mutabiku lil vaki'i. Elbette mutabikul lil vaki'i, bunu da üzerinde durmamız gerekiyor ki dün de işaret etmiştim. Bunu sonradan üzerinde durmamız lazım. Mutabık-ı vakiden kastedilen bu felsefi konularda madde cismani alemdeki mutabık-ı vaki biliniyor. Tecrübeyle tespit edilebiliniyor. Ama manevi konular hakkında işaret etmiştim. Zat-ı Bari Teala bağlamında ben Zat-ı Bari Teala hakkında benim zihnimde bir algı oluşuyor. O algının dışarıdaki Zat-ı Bari Teala'nın olduğu şekline mutabakat içerisinde olup olmadığını nasıl tespit edebiliyoruz? Ki dün işaret etmiştim, demiştim ki Zat-ı Bari Teala'nın sıfatları zatının aynısı mıdır yoksa zatından ayrı mıdır? Bu bir algıdır. Hop, zatının aynısıdır iddia edenler de vardır, zatından ayrı olduğunu iddia edenler de vardır. Hop, bunlardan hangisi mutabık-ı vakidir? Yani Zat-ı Bari Teala bunlardan hangisine uygundur? Gerçekten Zat-ı Bari Teala'nın sıfatları zatının aynısı mıdır yoksa zatından ayrı mıdır? Bunu nasıl tespit edebiliyoruz? Bunun ölçüsü nedir? Ben dün işaret etmiştim. Bunun ölçüsü sorunlara ve çelişki barındırmayacak niteliğinde olması gerekiyor. Eğer çelişki barındırıyorsa, hangisinin algısı çelişki ve sorun barındırıyorsa o mutabık-ı vaki değildir. Hangisi çelişki ve sorunlara kaynaklık yapmıyorsa o mutabık-ı vakidir. Çünkü tecrübeyle bu elde edilebilecek nitelikte değildir. Bunun doğruluğu sadece ve sadece imtina-i içtimai nakizeyn üzerinden tespit edilebiliniyor. Hop, İtikadı yakini anlamdadır. Bir de mecmuatul kazayal mutenasiba. Şimdi kaziye ve önermeler kümesi vardır.
Birçok kaziye vardır, önermeler vardır. El mutenasibetu, birbiriyle uyum içerisinde, birbiriyle ilişki içerisinde ki önermeler kümesine de ilim deniliyor. Ancak burada mecmuatul kazayal mütenasibe, o yukarıda birincide tek bir kaziye de söz konusu olabilir. Mecmuatul kadaya diye dikkate alınmıyor. Ama ikinci manada ise mecmuatul kazayal münasibe, yani birbiriyle ilişki içerisinde olan <clears throat> önermeler kümesidir. Bunlar ister cüz'i olsun, ister külli olsun. Bu kaziyeler cüz'i kaziye. Mesela diyelim ki Zeyd alimdir. Ben Zeyd alimdir dediğim zaman bu kaziyedir, bu kaziyedir. Ama bu kaziye cüz'idir. Niye? Çünkü mevzuu cüz'idir. Ama el insan, innel insane lefi husrin. İnnel insane lefi husrin dediğim zaman bu da bir kaziyedir. Bu kaziye küllidir. Her ikisine de ister cüz'i olsun, ister külli olsun birbirleriyle ilişki içerisinde olup olan bir önermeler kümesine de bilgi denilebiliniyor. Bu ikinci mana. Mecmuatul kazayal amme. Bakın bu üçüncü cüz'ileri çıkardı. Cüz'i kaziyelere bilgi denilmiyor. Cüz mesela Zeyd alimdir diyor, bu ilmi şey yapılmıyor. Buna ilim denilmiyor. Niye? Çünkü Zeyd alimdir, bugün alimdir, yarın alim unutur, unutabilir, alimlikten çıkabilir. Cüz'i kaziyelerde değişkenlik söz konusu olduğundan dolayı diyor ilim sayılmıyor. Sadece ve sadece külli olan kaziyeler, sabit olan, değişime açık olmayan kaziyeler diyor ki bilgidir. Ki bunu da <clears throat> diyor e'ammun minel hakikiyeti vel itibariyeti. Bu amdır ama itibari ve hakiki olan kaziyelerin hepsini kapsayacak niteliktedir. Hakiki olan kaziyeler de söylemişti ki hakiki kaziye nedir? Mesela insan mevcudun. Bu kaziye kaziye-i hakikiyedir. Ama mesela diyelim ki ben <clears throat> insan dili, dil olarak konuştuğumuz dil kanunları bunlar hepsi itibaridir. İnsan bağlamında şekillenmiş olan bilim, edebiyat. Mesela nedir? Bunlar itibaridir. Bunların hepsini hem hakiki türünden olan kaziyeleri kapsıyor, hem itibari olan kaziye, nitelikli kaziyeleri kapsıyor. Mecmuatul kazayel ammetil hakikiyeti. Bu dördüncü sadece hakiki olanları kapsıyor, artık itibarı olanları çıkarıyor. İlim denildiği zaman bu dördüncü anlama göre hakiki olan genel, yine cüz'ileri kapsamıyoruz. O külli olan, kaide niteliğinde olanlara ilim deniliyor.
Kaide ve külli kanun niteliğinde olmayanlara, cüz'i olanlara kaziye denilmiyor. Mecmuatul Kadaya Tecribiyeti, bu bir kısım da birisi de demiş ki Auguste Comte dün o işaret etmişti. Diyor ki sadece tecribi yolla, tecribi metotla elde edilmiş olan bilime, elde edilmiş olan bilgiye biz bilim, ilim diyoruz. Onun dışındakilerine felsefedir. Vahiy ile elde edilmiş olan bilgiler iç alemimizle o huzuri bir şekilde elde ettiğimiz bilgileri bilgi olarak kabul etmiyor. Sadece deney yoluyla laboratuvarlarda deneye tabi tutulabilecek nitelikteki olan kaziyelere diyor biz bilgi, o tecrübe yoluyla elde edilmiş olan algılara biz bilgi diyebiliyoruz. Bu da beşinci manadır. Evet, devam edin hocam.
Hocam zaten ben mi?
Hocam bu ben bu istilah noktasında istilah kelimesi siz biraz siz farklı mı söylediniz ya biz mi farklı biliyoruz?
Evet.
Onu bir ben şey yapmayın.
Ha, dinliyorum.
Böyle, bu istilah kelimesi biz öyle hani istalaha aleyhi'l kavmu, yani ittefaka aleyhi ba'dun nas diye biliyordum. Ama sizin dediğiniz biraz daha mı felsefi mi oluyor böyle, yoksa genel olarak mı böyle algılayalım? Yani birileri,
Yok, genel olarak hocam böyledir. Şimdi ittefakal,
önce bir mi başlatıyor bu olayı?
evet, bir o bilgi bilim dalındaki o bilimi bilim sahibi, müessis, ilmin müessisi vardır. O müessis,
Ha, ben istilah kelimesi soruyorum, biliyorsun değil mi hocam?
evet, istilah kelimesini mesela ben bir konu hakkında düşünüyorum.
He. He.
Bir konu hakkında düşünüyorum.
Evet.
O üzerinde düşündüğüm konu hakkında zihnimde bir algı şekilleniyor.
Evet. Evet.
Kavrayış şekilleniyor. O kavrayışı ben ne yapıyorum?
Evet.
İfade etmek istiyorum.
Yani o başlatan kişi siz bir kişidir.
Ha, benim, benden sonrakiler zaten onu o şekilde kullanıyorlar zaten.
Allah.
Onu o şekilde anlamaları gerekiyor.
Ha.
Bu istilahtır.
Ya ben de bunu hep böyle kafamda böyle bir soru işareti vardı. Ya bu istilah dedikleri zaman nedir ama hiç üzerinde durmamıştım. Açık söylemek lazım.
Açıklamıyorlar. Açıklamıyorlar.
<chuckles> Ya işte açıklamıyorlar. Bugün şimdi yerine böyle oturdu. Birisi önce bir başlatacak.
He.
Mesela Sibeveyh demiş mesela babul kelime misal yani. Bab Ya bir şey söyleyecek ki o tekiler tabi olacak ki istilah oluşsun.
Aynen, aynen.
Doğru.
Aynen aynen. Yani o kişinin algısını ifade ediyor. Artık dil konusundan çıkmış oluyor.
Doğru. Aynen aynen. Dil konusunda da çıkıyor. Bir de ferdi bir başlangıç olacak ki o tekiler mesela bizim bir tabir var.
Aynen ferdi bir başlangıçtır. Artık ben onun
El müştakatü tis'a mesela. Biz başlattık.
evet.
Şimdi böyle bir yavaş yavaş istilaha dönüşüyor diyoruz mesela. <laughs> Tamam.
Aynen aynen.
Tamam hocam. Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben de teşekkür ederim. Evet hocam devam edin.
Evet. لِكَلِمَةِ الْفَلْسَفَةِ اَيْضَ اِسْطِلَاحَاتٌ مُتَعَدِّدَةٌ اَهَمُّهَا. Felsefe kelimesinin de çok sayıda istilahatları var, terimleri var. En önemlilerinden A. Cemi'ül ulumil hakiyeti. Tüm gerçek ilimler felsefeye giriyor. Yani felsefe dediği zaman tüm gerçek ilme itibari değil, gerçek ilim.
İtibari dışındaki bilimlerin tamamını kapsayacak niteliktedir.
Ha. Aynen. Aynen doğru. Bu felsefe. B. El-ulumul hakiyetu izafeten ila ba'del ulumil itibariyet. Ulum-i hakiye bir de bazı itibari ilimler de içeriyor. O da kel adabi vel maani vel beyani. Yani beyan ilmi, bir de maani ilmi, bir de edebiyat ilmi. Bunlar da felsefe.
Bunları da kapsayacak nitelikte felsefe daha zaten biz söylemiştik.
Ha. Evet.
Kurun Vusta'ya kadar felsefe denildiği zaman bütün hakiki ilimleri kapsıyordu.
Ha. Evet.
Ama Kurun Vusta'da, Orta Çağ'da Hristiyanların hakim olduğu dönemlerde artık bu bazı itibari bilimleri de felsefe kalıbına soktular.
Hı. Soktular. Evet. C. El-ulumu hayr tecrübiye kel mantıki vel ilahiyati ve ilmül cemali ve gayriha. Bir de felsefe kelimesi aynı zaman ulûm-i gayri tecrübiye. Yani deneysel olmayan ilimleri içeriyor. Mantık, ilahiyat, bir de ve ilmül cemali ve gayriha. Cemal de yani mesela güzellik ilmi,
Estetik bilimi diyorlar.
estetik bilimi ve diğerleri, bunlar hepsi felsefe kapsamına giriyor.
Evet. Bazıları da felsefe dedikleri zaman bunu bu manayı yüklemişlerdir.
Bunlar. Evet, doğrudur. D. Hususu ma ba'de tabiati vel ilahiyat. Özellikle yani metafizik ve ilahiyat ilimlere felsefe demişlerdir. Yani felsefe dediğiniz zaman yani madde ötesi, doğa ötesi, ondan sonra ilahiyat. Bunlar felsefedir. Bazıları da
Metafiziksel nitelikli olan bilimlere felsefe denilmiştir bu dördüncü mana.
Aynen. Doğru. 5.
Yusta'melu.
Yusta'melu ta'birul felsefeti el ilmiye fi mevaridin muhtelifetin. Şimdi felsefetül ilmiye birkaç farklı konularda kullanılmaktadır.
Buna da bilimsel felsefe deniliyor. El felsefetül ilmiyetu yani bilimsel felsefe.
Bilimsel felsefe. Evet. Evet, birkaç.
Bilimsel felsefe terimi de birçok manada kullanılmıştır.
Evet, bakalım. A, B, C. A. Meşru'u dirasetil ulûmi tahkikiyeti.
Tahakkukiyeti, tahkikiye değil.
Tahakkukiyeti. Evet, tahakkukiyeti. Yani bu tahakkukiye yani gerçek ilimler değil mi?
Yok, tahakkukiye yani burada yine pozitif bilimleri kastediyor. Parantez içerisinde de getirmiş el felsefetul vad'iyetu.
Evet, pozitif.
Yani pozitif bilimler yine tecribi bilimleri kapsıyor.
Aa, sadece o.
Yani tecrübeyle elde edilen bilimlere felsefetül ilmiye deniliyor.
Felsefetül ilmiye deniliyor.
Bilimsel felsefe deniliyor.
Evet. Bir. B. El felsefetül ilmiye yani el felsefetül markisiye. Marksizm felsefesi. O da el maddiyetü diyalektikiye. Yani diyalektik materyalizm olarak kastediliyor. Bu da Marksizmin savunduğu bir felsefe türüdür.
Marksistler de kendi felsefelerine felsefetül ilmiye, yani bilimsel felsefe denildiği zaman, bakın bilimsel felsefe, ben bunu dün işaret etmedim.
Hmm. Evet.
Buna dikkat edin. Bilimsel felsefe denildiği zaman yani bilime dayalı olan felsefe.
Evet.
Bilime dayalı olan felsefe.
Hı hı.
Yani felsefe, bilime dayalı olmayan felsefeyi bilim olarak kabul etmiyorlar.
Evet.
Bilime dayalı olan felsefe de nedir? Diyorlar ki tecrübeye ve madde alemiyle ilintili olarak şekillenmiş olan felsefeye bilimseldir. Onun dışındaki felsefeler bilimsel değildir diyorlar.
Hı. Öyle diyorlar. Evet. C. İlmül esalib. Bir de esalib ilmi. O da
Metodolojik, mitoloji, mitoloji.
metodoloji. Metodoloji. Mitoloji. Evet.
Ha.
Hocam onu da bir açıkla bir zahmet.
Ha, bu metodoloji de demişti ki genel anlamda bütün bilimleri üç kategoride değerlendirebiliyoruz. Akli bilimler bir, Bir de tecribi bilimler.
Evet.
İki, nakli bilimler. Üç. Genel olarak bilimlerin tamamını bu üç kategoride değerlendiriyoruz.
Evet.
Akli bilimlerdeki yöntem, metot zaten akla dayalıdır, tahlildir.
Hı. Evet.
Tecribi bilimlerdeki metot, tecrübe deneye bağlıdır. Deney üzerinden, deney yöntemiyle elde ediliyor.
Evet.
Yani eğer bir şey mesela tecrübe ise, tecrübe mesela diyelim tıpta, tecrübeyle biz tıp hakkında bilgi ediniyoruz.
Evet.
Bunun yöntemi nedir? Yöntemi, metodu laboratuvarlarda ne yapıyoruz? Deney ediyoruz ve bu deneyler neticesinde varmış olduğumuz sonuç bilgi olmuş oluyor.
Evet. Doğru.
Bunun metodu nedir? Deneydir.
Hı.
Tarih olan, tarihi ya nakli olan bilgiler de orada belgeye dayalıdır. Belge elde edilmesi gerekiyor. Mesela tarihte dün bir mesele, bir örnek zikretmiştir. Napolyon ne zaman Rusya'ya saldırmış? Şimdi bunu ne felsefeyle ne tecrübe yoluyla bunu keşfedemeyiz ki.
Evet.
Belgelerle bunu keşfediyoruz. Bu her bilimin, bu üç tane zikrettiğimiz bilimlerin her birisinin metodu kendisine özgüdür. Bir diğeri için geçerli değildir. Bunlara da bu metodolojiye de ilmul esalib deniliyor. Yani uslup bilimi.
Evet.
Bu bilimlerin metodu hakkındaki bilim dalına da felsefetül ilmiye deniliyor.
Bele.
Anlaşıldı?
Anlaşıldı. Yeter mi bugün, değil mi?
O. Ha, yeter de zaten saat de tamamdır.
Tamam.
Daha konuya başlamamıza gerek yoktur. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibine.
Doğru.